Herkese merhaba arkadaşlar, günaydın. Biz dün e, Deniz'e böyle kumandalı bir araba aldık. Size de göstermek istiyoruz. Deniz bayağıdan beri bu arabayı istiyordu. <laughs> O yüzden arabasına kavuştu. Çok mutlu. Değil mi? Mutlu musun? Hmm. Arabanı gösterelim mi arkadaşlarına? Gösterelim. Bakın böyle bir araba. Kumandalı. Deniz size kağıdını da gösteriyor. Şu şekilde kullanma kılavuzu varmış ama çok basit zaten. Ona hiç ihtiyaç yok. Evet. Bakın şimdi böyle. Şimdi arabamızı tanıtmak istiyorum ben size. Kumandalı arabamız. Pille çalışıyor. beş tane pille çalışıyor. üç buna, iki tane de kumandasına. iki tane rengi vardı ama Deniz kırmızısını seçmeyi tercih etti. Kırmızı rengi çünkü daha çok seviyor. Aslında ben mavi istemiştim ama Deniz kırmızıyı tercih etti. Olsun. Ee, şimdi Denizciğim gel yerde açalım. Yerde açalım mı? Evet. Çıkar bakalım. Tamam. Kumandasını da çıkar. Evet. Biz şimdi arkadaşlar sizin için daha önceden pillerini takmıştık. Söylemiştim biraz önce. beş tane pille çalışıyor. Bakın. Oo, Deniz üstüme sürdün arabayı. Gördünüz mü? Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı. Hı hı, çok hızlı. Çöp kamyonu var. Çekil çöp kamyonu. Sen çekil oradan. Sen çekil oradan. Onu da anneannesi aldı çöp kova, e, çöp arabasını pardon. Çöp kovası <laughs> demişim. Ee, o bana ama bak araban sıkıştı burada kaldı. Arabanı geriye çekelim mi? Hı. Bakın böyle ışıkları da yanıyor. Tut bakalım. Işıklarını göstersen Deniz. Seninle biraz sonra oynayacağız. Çöp arabası. Sen çekil şimdi oradan. İt, İtfaiye arabasına da çarptı. Bu ne? Bu da itfaiye arabası değil mi? E bunun merdivenleri nerede Deniz? Hı? Onun merdivenleri nerede bilmiyor musun? Yok. Tamam, buluruz daha sonra. Hadi sen şimdi arkadaşlarına arabalı, kumandalı arabanı gösterir misin? Araban nereye gitti? Hı, kaydırağın altında bak. Evet. Kumandayla alabilirsin. Bak mesela böyle. Bak şimdi ben böyle sana yardımcı olayım. Bakın. Evet, Deniz kullanmak istiyormuş. O zaman kumandayı al elimden. Sen kullan bakalım, tamam mı? Hı. Koy yere.
Çok hızlı gidiyor bu ya. Ben buna yetişemiyorum çekmekte. Baksana Deniz. Çok hızlı. Sür bakalım. Öne doğru sür oğlum. Hı. Oo, Şirin Baba'ya gitti. Şimdi geri. Kumandadan geriye çekebilirsin onu. Eline almana gerek yok. Yine çarptı. Hadi sür. Hmm. <laughs> Düt düt. İtfaiye arabası sen çekil. Araba geçecek. Geç bakalım. Dışarı gidiyor dışarı. Tamam al. Geriye alabilirsin arabanı. Tamam. Aa, kaza yaptılar. İnanmıyorum. Şimdi çekiyorum. Bir, iki, üç, sür. Bas oğlum kumandaya. Kaza yaptı. Geriye, geriye çek arabayı. Ama sen bilerek çarpıyorsun. Sen bilerek çarpıyorsun. Tamam, itfaiye arabası sen çekil bakalım. Deniz'in arabası çok lüks. Ferrari mi bu? Ferrari galiba. Çok hızlı gidiyor baksana. Oo. Geriye çek şimdi arabayı. Hmm. <laughs> Şirin Baba'ya çarptın yine Deniz. Ama sen bütün tuşlara basıyorsun. Teker teker basacaksın. O şekilde değil. Sana göstereyim mi? Orasını öyle yapma. Eğer orasını kırarsan bir daha çalışmaz. Getir. Tamam ben bakıyorum. Sen sür. Herkes görsün. Arkadaşların görsün nasıl sürüldüğünü arabanın. <laughs> Hayır, bana doğru getir. Yönünü bana doğru çevirirsen araba gelir. Evet. Kumanda nerede? Kumandası. Bakın arkadaşlar çok lüks bir araba bu. Ay yakalayamadım. Evet. Bak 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 bak. Sağ sol yapıyor Deniz. Işıkları yanıyor bakın. Wow. Bir, iki, üç.
Araba sana geldi. Araba sana geldi. Hadi sür. Sür arabanın, arkadaşların görsün. Eğer siz de böyle güzel bir araba almak istiyorsanız Deniz gibi sürmeyin bence. Çünkü Deniz sürekli kaza yaptı. Sürekli kaza yaptın sen. Hep çarptın sağa sola. Evet sana hı. Çünkü kaza yaptın. Hadi bakalım. Sür bakalım arabana. Hı hı. O ne? Kumandası mı o? Gel bir göster bakalım.
Aba.
Arabanın kumandası.
Aba.
O araba, o da kumandası elindeki. Pille çalışıyor. İki tane kumandaya, üç tane arabaya giriyor pillerden. <gasps> Çok güzel değil mi? <laughs> Hadi sür.
Ay.
Çünkü sen ön tuşuna bas. Öndeki tuş var ya, ona basacaksın ileriye gitmesi için. Hayır. Bir ön, yanındakinin önü. Yanındaki. Hayır, öyle yan değil. Kumanda. Hı hı. Onun üstündeki. Şimdi bas. <laughs>
Ay.
Bas bakalım gitsin araba. Hep geriye gidiyor. Çünkü hep geri tuşuna basıyorsun. Diğer tuşa bas. Üsttekine bas oğlum. Ka- e kaza yaptı çünkü sen bana çarpıyorsun.
Ah. Ah.
Şimdi ben senin üstünden geçiyorum. Seni ezdim arabana. Ezdim. Tamam tamam ezmedik. Sağlam sağlam. Araba sağlam. Hı, bak gidiyor araba, gördün mü? Hmm, itfaiye arabası. Sana kızarız. Oğlum gitmene gerek yok. Ben o yastığı niçin koydum biliyor musun? Koltuğun altına gittiği için koydum.
Ay.
<laughs>
Ah. Ah.
Ver bakalım. O da kullan- kullanma kılavuzu. Nasıl gittiğini gösteriyor böyle. Ama buna gerek yok. Zaten çok kolay.
Ah. Ah. Ah.
Tamam.
Ba.
Hadi kullanmak ister misin? Bak ışıkları yanıyor orada.
Ah.
Ha, ben bunu mu alayım? Bu kepçe de çok güzel ama ben bunu da çok seviyorum. Bakın böyle kepçesi var. Şöyle. Ay, bana gelmiş araba, hiç fark etmedim.
Aba.
Bana gelmiş. Sen git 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 geriye git sen. Aa, yine çarptı. Git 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 git. Aa, yine geldi. Git git git. Oo, bu araba beni çok sevdi ya. Sürekli bana geliyor. Biraz da denize git bakalım.
D. O.
Oo.
D. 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 D.
Git bakalım denize. Deniz sürekli sana geliyor araba, baksana. Seni de çok sevdi, beni de çok sevdi araba. Oo, bir tane mavi araba çıktı. Bak, bakabilir miyim ona? Bak, ay, atmasaydın iyiydi. <laughs> Bakın. Bu bir polis arabası. Minicik bir polis arabası. Bu kepçe. Polis arabası kepçeyi itsin. Düt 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 düt. Denizde orada kırmızı arabası. Aa! Deniz, ama bize çarptın sen. Sen bize çarptın ama Deniz. Sen bize çarpma ama bak. Çarpıyorsun. Ah! <laughs>
I.
Kaydıraktan mı kaydıracaksın? Tamam, kaydır. Oo, kaza yaptı.
D. D.
Gel gel araba gel.
D.
Gel bakalım sen gel. Oo, bizim arabamızı sen nasıl çarparsın? Kırmızı araba Ferrari. Hmm, Deniz bilerek zaten çarpmak istiyormuş. Ama ben seni kepçeyle böyle pom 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 yaparım. <gasps> Ama Deniz arabalarını öyle atma. Evet, kırılır yoksa. Oynayamazsın bir daha. Hadi sür bakalım arabanı. Araban çok güzel. Evet.
B. B.
Kırmızı araba. Değil mi? Kırmızı mı? Kırmızı. Sen kırmızıyı çok mu seviyorsun?
Ha, ben de bununla mı oynayayım? İyi tamam. Ben de bununla oynayayım o zaman.
O, bo, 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 bo.
Tamam. Ben de bununla oynayayım.
Mm.
Şöyle dizeyim o zaman ben arabalarımı. Küçükten büyüğe doğru dizeyim. Bir tane daha araba versen bana. Heh. Onun da eşini ver. Tamam. Bir tane daha ver oğlum. Bir tane daha ver, ver Deniz. Bu da ambulans. Hmm. Bir, iki, üç, dört. Dört tane araba.
D, D, D. D,
Tamam.
D, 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 D.
Hı hı, kumandayla sürebilirsin.
Mm. O, bo, D, D.
Kumandayla sürebilir. Evet, arabayla. Arabayla sen bize çarpabilirsin. İzin veriyorum.
Mm.
Çarp. Çarp bakalım hadi.
D.
Bir, iki.
D, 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 D.
Aa, inanmıyorum. Deniz bize çarptı. Hadi tekrar. Bir, bir, iki. Hadi oğlum. Bir, iki. Oo, kaza yaptı arabalar. Senin araban çok sağlammış.
Mm.
Evet.
Bo, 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 bo,
Bak bizimkiler böyle sağa sola gitti. Bakıyorum çok tertemiz ve çok sağlam arabam var.
bo.
Hı hı.
D, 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 D.
Bir. Aa, ben yol verdim ki çarpamadın ki. Al bakalım. Ben böyle dizeyim arabalarımı. Hı. Hadi bakalım, bekliyorum. Bir, iki, üç. Oo, yine kaza yaptı. Tamam. Deniz, bizim arabalarımız yalnız kaldı böyle. Gelir misin yanımıza? Hadi gel yanımıza. Biz böyle burada yalnız kaldık.
O, M,
Ne olmuş?
D, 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 D,
Kaza yaptı ama. Kaydıraktan çok hızlı indiği için düştü.
D, D.
Bana çarptı Deniz bu araba.
O, bo.
Evet, sürekli bana çarpıyorsun.
Mm, mm, mm.
Hı hı. Al bakalım.
Ah.
Ay, parmağına mı geldi? Oo. Parmağını ezdi araba.
Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. <laughs> Hmm. Sen bize biraz daha araba ver o zaman. Biraz daha çok araba ver. Hadi. Yine çarptın sen bize ama. Git bakalım, git bakalım. Sen bizim arabalarımızı ezemezsin. Git bakalım. Hmm, üstünden geçiyor. Hayır, olamaz. Bütün arabalarımı kıracaksın Deniz. Deniz. Deniz.
D, D, D.
Ama öyle lambaları patlar biliyor musun? Patlar oğlum. O da ambulans. Hı hı. Ver bakalım.
D, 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 D.
Evet. Ama sen arabanı sürmüyorsun. Biz göremiyoruz nasıl sürdüğünü. Elle mi sürmeyi tercih edeceksin? Bence kumandası varken kumandayla sür arabanı hadi. Wow. Çok güzel ya. Benim çok hoşuma gitti. Bir de bunun mavisini mi alsak acaba?
Ha?
Bunun bir de mavi rengini mi alsak acaba? Hı?
Aba.
Arkadaşlarına bir de mavi renkli arabayı gösterelim, olur mu?
Mm.
Bir de arkadaşlar bunun bir de mavi rengini alalım mı sizce? Aslında benim mavi hoşuma gitmişti. Ama Deniz kırmızıyı tercih etti. Tamam olsun. Mavisini de alırız. Maviyle de video çekeriz, arkadaşlarına gösteririz, olur mu? Mm-mm. Deniz maviyi sevmedi.
Mm, mm, mm,
Tamam. Kırmızı daha güzel o zaman.
mm.
Tamam, dizdin arabalarını. Bize çarpmak için mi dizdin acaba? Hmm. Yaramaz seni. Bom. Bir, iki. Evet, çarp bakalım. Bir, iki, üç. Uuu. <laughs> Hadi kırmızı araba, sen git Deniz'in yanına. Bizim araba oyunlarımızı bozma, tamam mı? Biz arabalarımızı ne güzel böyle arka arkaya dizmiştik. Ama sen, sen geldin, arabalarımızın hepsini bozdun.
Oo, benden özür mü diliyorsun yoksa ha? Seni affetmiyorum çünkü sen benim arabalarımı bozdun. Hadi git.
Tı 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 bo bo bo.
<laughs> Dönerek gitti. Uzaklaştı. Hadi arkadaşlarına el sallayalım. Videomuzu burada bitirelim. Başka videolar, güzel videolar, yeni videolar çekelim, olur mu? Yeni oyuncaklarınla videolarımızı gösterelim ve beraber eğlenelim.
Baba. Baba baba baba.
Olur mu oğlum?
Baba.
Evet, arabanın kutusu. Deniz arabanın kutusunu gösteriyor arkadaşlar. Bu arabamızın kutusu. Evet, koy bakalım. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın bize. Sizinle eğlenmeyi çok seviyoruz biz. Deniz de çok seviyor. Beraber gelin, beraber izleyelim, eğlenelim. Videolar çekelim ve beraber izleyelim. Olur mu arkadaşlar? Hepinizi çok seviyoruz. Deniz de sizi çok seviyor. Yeni oyuncaklarını göstermekten çok mutlu. Deniz şu anda kutusunu kapamaya çalışıyor. Çünkü birazdan oynayacak. Ee, sizin için arabasını göstermek istedi. Arkadaşlarına el salla bakalım oğlum. Herkese hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Öpüyoruz hepinizi.